Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün King Games'ten yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar ne mi yapacağız? Bugün arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibileri kapıştıracağız arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim. Kapıştırırken de arkadaşlar bir tane map hazırladım. Ona göre kapıştıracağız. Bunların aralarından kapışmayanlar var. O yüzden bir tane hikaye uydurdum. O hikaye kafamdan uydurdum. Uydurdum dedim, hazırladım. Ve ona göre kapıştıracağız. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar burada map var işte. Burada hepsini görebiliyoruz arkadaşlar. Juggernaut'tır falandır filandır. Şimdi arkadaşlar o zaman kapışmalara başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk kapışmamız senle başlayacağız. Sen değil. Şimdi arkadaşlar bu arkadaş biliyorsunuz ki bunun ve de bunun düşmanı. Şimdi bu geliyor buradan arkadaşlar böyle uçmaya başlıyor. Hatta şöyle bir gösterelim. Bakınız şimdi arkadaşlar bu buradan çıkıyor. Buradan uçmaya başlıyor. Buradan geliyor. Bunun buraya geliyor. Buna kafa tutuyor. Arkadaşlar diyor ki seni öldürürüm diye. Ve bunlar kapışmaya başlayacak. Şimdi bunların kapışmasına geçelim. Kazanan bu arada buraya alıyor ya da burayı öbürünün alanını alıyor. Hızlıca kapışmaya geçelim. Şimdi arkadaşlar hangisi hangisi demiştik? Titan kameramanla G-Toilet. G-Toilet Phase 3 ve Titan kameraman Ubraid. Şimdi sen kameraman şöyle gelsin. Böyle uçarak falan geliyor da. Şimdi arkadaşlar bu burada duruyor, kendi alanında duruyorken arkadaşlar G-Toilet arkadan geliyor. Arkadan geliyor ve bunların fight'ı başlıyor. O yüzden Titan kameraman da Braid alacak. Çok başa baş gidiyorlar. Yani bayağı başa baş gidiyorlar arkadaşlar. Şu tarafa da geçelim biraz. Çok ki. Aa, Titan kameraman kaybediyor gibi. Ne yapıyor? Kalkan basıyor. Yo, sıkıyor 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 sıkıyor. Tamam, sıkmaya başladı arkadaşlar. Uzaklaştı. Tekrar yakınına geldi. G'yi geriye attı arkadaşlar. Sen kameraman öne geçti. Uçarak yaklaştı dibine. Abo abo. G kaybediyor. G kaybediyor. G kaybediyor. G bir anda geriye düştü. Öndeydi, bir anda geriye düştü arkadaşlar.
Aga. Ho. Yani ucu ucuna gidiyorlardı. G Toilet bir anda öne geçti. Şimdi sen kameraman geriden bir anda atak yaptı ve öne geçti arkadaşlar. İkinci fazı varsa ikinci fazıyla da kapışmak zorunda. Yokmuş. Şu anda uçuyor arkadaşlar. Bak. Bunun da ikinci fazı yok. G Toilet kayıp etti. Görüşürüz. Şimdi arkadaşlar G-Toilet saldırdı ama kaybetti. Bu yüzden bu öldü, yani öldü demeyeyim, kaçtı arkadaşlar bunun yanına. Dedi ki bak biz eskiden birliktik, tekrardan birlik olalım dedi. Bu ikisi artık ekip oldu. Tabi arkadaşlar Titan kameraman da buraya aldı. Ondan sonra arkadaşlar Titan Drillman, bakın Titan Drillman buradan küçüldü. Yerin altına girdi. Buradan ilerledi ilerledi. Dudges'ın orada çıktı arkadaşlar. Dudges'a saldırdı. Juggernaut falan göremedi kimse. Dudges'a bir anda arkadan saldırdı. Şimdi arkadaşlar Titan Drillman Dudges'a arkadan saldırmıştı. Dudges'ı koyalım. Şuna geldi. Kolunu oradan çıkardı. Arkada Titan Drillman. Titan Drillman. Dudges direkt sıkmaya başladı. Titan Drillman yakından buraya bir tık uzağa mı koyduk? Neyse. Slenderman böyle çıktı. Slenderman yanına doğru yaklaşıyor. Dodges ooo ooo çok başa baş çok. Ama Slenderman ilk hasar aldığı için kaybediyor şu anda. Yani ağır dayak yiyor Slenderman. Bunun Blazer'ı bayağı güçlü. Ama şu an Slenderman ağır dayak yiyor. Yapabileceğiniz şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun. Dodges Slenderman'in alanını aldı. Diyebilir miyiz? Diyebiliriz bence. Yani boss fight da çok OP giriyor. Evet, Dodges aldı. Dodges'ı da yok ettik. Şöyle şöyle tıklayalım. Slenderman gitti. Dodges hala yaşıyor. Slenderman alır diye düşündüm ama alamadı. Slenderman nasıl alamadı? Hayret ettim. Şimdi arkadaşlar Slenderman burada gitti. Ve Dodges onun yerine aldı arkadaşlar ve buraya yerleştirelim. Hatta biraz da büyütelim.
Ondan sonra arkadaşlar Titan Speakerman, bizim Titan Speakerman Juggernaut'a saldırıya geçti. Onun saldırıya geçtiğini gören Titan Kameraman da buradan buraya geldi, bu bir anda sonradan geldi ve de Juggernaut'a o da saldırı, Juggernaut arada kaldı. Yani ilk Titan Speakerman saldırı, sonradan da Titan Kameraman yardıma geliyor. Şimdi arkadaşlar Titan Speakerman, Titan Kameraman ve de Juggernaut. Hikaye böyle. Titan Speakerman'ı koyduk. Juggernaut. Juggernaut hızlıca geldi ve arkadan da Titan Kameraman geliyor. Titan ekran fazla sallanıyor. Speakerman canını göremiyoruz. Kameraman geldi. Saldır. Speakerman canını göremiyoruz. Juggernaut ağır dayak yiyecek gibi geliyor. Oo, ikisine birden. Şu anda Speakerman'a odaklı. Juggernaut çok hareketli olduğu için şöyle şunu da gösterebilirim. Lazer atıyor. Bakın. Şu lazer silahlı kolunu az önce uzattı ve lazer atıyordu. Bekle, Titan kameramanın canına bak. Sen Speakerman gitti mi? Yok, Titan Speakerman yaşıyor. Orada kırmızı kol gördüm. Ve Titan Speakerman orada Juggernaut kazandı. Galiba Juggernaut kazanıyor. Titan kameraman da ölüyor. Buraya bir tane sahne aklımda var zaten. Oha, Juggernaut ikisini de halletti. Oha, ikinci faz var daha. Ne yapıyor? Silahını çıkartıyor. Atıyor bir kenara. İkinci fazla bu şekilde. Yani şimdi ne yapıyor? Kaçtı. Yani Titan Speakerman gitti. Şöyle bir sahne uydurdum ve hemen size orada göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaş hani Titan Speakerman'la birlikte saldırmıştı ya Juggernaut'a. Sonra arkadaşlar Titan kameraman kaçtı. Tabi bu alan gitti. Kaçtı Titan kameraman buraya. Buraya kaçtı. Sonra arkadaşlar bu öldükten sonra kaçtı. Bu da artık yok arkadaşlar. Juggernaut iki tane farklı alanı ele geçirmiş oldu. Ama Titan kameraman hala yaşıyor yani. Şuradakini biraz büyütelim.
Tüm mevzu şimdi bak. Ya da bunları tek bir tane yapalım. Şöyle. Arkadaşlar. Çünkü hepsi bu üçü birbirine değiyor ya. Bir tane büyük Juggernaut. Şimdi arkadaşlar mevzu şimdi başlıyor. Şimdi bakın bu bunların yanına gitti, dedi ki birlik olalım, Juggernaut'ı alalım dedi. Bunlar da kabul etti. Bunlar artık bu üç yerde sahip. Şunun kopyasını çıkar. Şuraya bir tane koy. Bunun da bir tane kopyasını çıkartalım. Şuraya küçültelim koyalım. Bunun da bir tane kopyasını çıkartalım. Şuraya koyalım. Bu üçü team arkadaşlar artık. Ya da bu üçü Juggernaut'a saldırıyor. Şimdi arkadaşlar Titan kameraman G4 atmışız. Şu. Şimdi arkadaşlar Juggernaut burada olduğu yerde dururken şurada bir anda bu ikisi geliyor. Bir de ve de buradan şu taraftan da Titan kameraman geliyor arkadaşlar. Şey nerede? Koymadık mı ya? Titan kameraman orada. Hadi Titan kameraman yetiş. Galiba koymadık. Koyalım ha, tamam. Tamam, 3'e 1 atıyor şu anda. Juggernaut'un ikinci fazı da var. Oo, G gidiyor. G G G G G oldu arkadaşlar. Juggernaut onu alıyor. Juggernaut'un daha canı neredeyse hiç gitmedi. Titan kameramanın da canı gitmiş ve Scientist de dağılmaya başladı. Scientist. Juggernaut, ooo, Juggernaut silahı çekti. Hepsine birden hasar veriyor. Juggernaut silahı toplu hasar veriyor. Bam. Scientist de gidiyor. Scientist de gidiyor. Aa, şu an sadece Titan kameraman. Scientist arkadan sadece lazer atıyor. Vuramıyor mu Scientist? Scientist kameramana saldırıyor galiba. Ne oluyor burada ya? Bir saniye arkadaşlar. Bu fight'ı bir tekrarlayacağız arkadaşlar. Şu yan Scientist Titan kameramana sıkıyordu. Şuraya gidelim. Juggernaut'u koy. Şuraya koyuyoruz. Scientist.
Titan kameraman. Tamam, şimdi oldu, şimdi oldu, şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar. Şimdi inşallah olmuştur. Tamam, şimdi doğru saldırıyorlar gibi. G arkada kaldı. Scientist gitti. Sen kameraman. Şu anda şey kapışıyor. Juggernaut kapışıyor. G-Toilet da gitti. Sen kameramanla bir tek Juggernaut kaldı. Scientist Injured geldi. O da yakında gider zaten. Kaçıyor sadece. Şunu ben halledeyim. Başa baş başalar da Juggernaut olsa bile ikinci fazı var. Şimdi arkadaşlar Titan kameraman gene kaçıyor. Juggernaut gene yeniyor arkadaşlar. Titan kameraman gene kaçıyor burada. Juggernaut gene yeniyor. Scientist'i de Scientist oradan öyle kaçtığından dolayı Scientist'i de yanına alıyor. G gitti ama G bu kez gitti. Bu kez gitti G. Arkadaşlar, bu kez G gitti. Yani Scientist'le Titan kameraman birlikteler. Dodgers ve Juggernaut'u yenebilecekler mi? Şimdi arkadaşlar, burada bizim G eleman gidiyor. Burada bizim şu da gidiyor. Bu taraftakileri sileceğim. Juggernaut biraz daha büyüyor arkadaşlar. Neredeyse tüm dünyayı fethedecek. Şimdi arkadaşlar, buradan Dodgers geliyor. Diyor ki G-Toilet'e, Juggernaut'a. Titan kameraman Scientist'in yerini biliyorum. Gel, gel oraya saldırak diyor. Sonra Juggernaut kabul etmiyor. Juggernaut geliyor, buna bir tane böyle bunu öldürüyor. Ben böyle yapmak zorundayım yoksa bunları kapıştıramıyorum. Mesela bunun öldürüyor. Sonra bu o taraftakini bu alıyor arkadaşlar. Juggernaut.
Dodges buradan geliyor, bir anda bunların arkalıyor arkadaşlar. Dodges. Scientist'e şeyi. Sen kameramanı. Dodges ve Scientist ve Titan kameraman olacak şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, Dodges vs Titan kameraman ve Scientist. Önce bir Dodges'i koyalım. Dodges gelsin. Scientist'i koyalım. Scientist de gelsin bir. Ondan sonra Titan kameramanı koyacağım. Titan kameraman çabuk çabuk çabuk. İnşallah Dodges'e saldırırsın Titan kameraman ya. Hadi geldi. Dodges'e saldırıyor sanırım. Evet, Dodges'e saldırıyor. Dodges 2v1 atıyor şu anda. Scientist biraz yaralandıktan sonra Titan kameraman geldi. Dodges'e sıkmaya başladı. Scientist Injured gene kaçıyor arkadaşlar. Büyük ihtimal kaçacak. Bu kez o kaçsa bile dahil etmiyoruz. Kaçıyor. Juggernaut'un oraya gidiyor. Juggernaut tarafından da öldürülüyor arkadaşlar. Injured. Sen kameraman alıyor. Şu an Dodges'i alıyor sen kameraman. Sen kameraman lazer sıkmaya başladı. Oy, Dodges'ın fazla canı gitti sen kameraman lazer sıkarken. Şu anda Dodges alıyor. Dodges kaybediyor. Sen kameraman alıyor. Sen kameraman aldı. Nereye gidiyorsun? Şimdi arkadaşlar Juggernaut'u ver. Fake at. Scientist in... Yok, bu değil. Bu mu? Sanırım bu değil, bu değil. Bu komple başka bir şey. Öldür, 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 öldür. Injured nerede? Injured kaçtı, kaçtı değil mi? Injured kaçarken arkadaşlar karşına Juggernaut çıkıyor. Juggernaut gel. Evet, Juggernaut Injured'ı öldürüyor.
Tamam. Senin ne işin var ya? Komple başka bir şeymiş. Aziz gitti. Scientist de gitti. Sen kameramanla şey kaldı. Juggernaut kaldı. Bu bir türlü gitmedi. Hadi hemen o zaman o şey haritaya geçelim. Arkadaşlar, Dudges bunlar arkadan salmış. Dudges gitti. Ama Scientist de gitti. Sen Juggernaut, şimdi Juggernaut oranın boş olduğunu hemen oraya çöktü arkadaşlar. Sen kamera orası benim yerim diye geldi. Juggernaut'a saldırdı. Arkadaşlar. Şimdi son VS'yi görelim. Şimdi arkadaşlar, Juggernaut vs Titan Kameraman. Yani büyük fight. Titan Kameraman geldi. Juggernaut mı Titan Kameraman mı? Juggernaut mı Titan Kameraman mı? O Juggernaut hızlıca silaha geçiş yaptı. Ama Titan Kameraman bu yüzden de kaybediyor arkadaşlar. Titan Kameraman sırf Juggernaut silaha geçtiğinden dolayı kaybediyor. Juggernaut fazla hareketli. Yukarıdan bakayım. Ve Titan Kameraman kaybetti. Yani kazanan Juggernaut oldu. Türkiye'nin Skibidi hakimi bunların arasından Juggernaut oldu arkadaşlar. Sıfır bir tane Juggernaut var. Bu arkadaş hakim oldu. Nereye gidiyor bu ya? Injured var burada bir tane. Bu hakim artık arkadaşlar. Bu Türkiye'nin Skibidi hakimi. Şimdi Titan Kameraman buna arkadan saldırdı ama kaybetti. Ve Juggernaut artık buranın hakimi arkadaşlar. Juggernaut güçlü. Juggernaut'a toplu bir saldırı olmazsa Juggernaut kaybedecek. Kazanır her türlü. O zaman arkadaşlar, bu videoda bu kadarlıktı. Hakimi gördünüz. O zaman hoşça kalın. Bye, sağlıklı kalın. Bye bye. Juggernaut buradan buraya geldi. <laughs> Kazandı yani Juggernaut. Görüşürüz.